Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ve ma tunfiqu min şey'in fe innallâhe bihi alim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: La hasede illa fil isneteyn. Raculun atâhullâhu'l Kur'âne fehuve yetluhu ânâ'el leyli ve ânâ'en nehâr ve raculun atâhullâhu mâlen fehuve yunfiquhu ânâ'el leyli ve ânâ'en nehâr. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Aziz Müslümanlar, bizleri yaratan, bizleri yaşatan, bizlere sayısız nimetler ihsan eden, bizleri kendine kul, Habibine ümmet olma şerefine nail eyleyen Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selamlar olsun. Rabbim bizlere başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş ayı olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim dünyamızı ve ülkemizi içinde bulmuş olduğumuz felaketlerden, musibetlerden, salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah insanı bizzat kendi kudretiyle en güzel şekilde yaratmış, insana her türlü nimeti ihsan etmiş, gökte ve yerde ne varsa hepsini insanın emrine vermiştir. Kendisini yaratan Rabbi tarafından bu derece önem ve nimet verilen insan, elbette ki hem bu nimeti kendisine veren Rabbine karşı hem de Rabbimizin yarattığı diğer canlılara karşı sorumluluk sahibi olacaktır. İnanan bir kul olarak sorumluluklarımızın en önemli boyutunu Allah'a karşı olan sorumluluklarımız oluşturmaktadır. Çünkü esas yaratılış gayemiz ona kulluk etmektir. İşte bu mübarek Ramazan günleri Rabbimize ibadetlerimizi sunacağımız, hayır, hasenat ve iyiliklerimizi yapacağımız, cömertliğimizi göstereceğimiz müstesna zaman dilimleridir. Zira dinimiz yardımlaşma, dayanışma, birlik ve beraberlik dinidir. Birbirimizi sevmemiz, birbirimizi saymamız, diğer kulların ve canlıların haklarına saygı göstermemiz, iyi insan olmamız, cömert davranmamız, iyilikte yardımlaşmamız, Allah'ın bizlere nimet olarak verdiği şeyleri yine Allah yolunda ve rızasına uygun olarak harcamamız, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermemiz gerekmektedir.
Bütün bu güzel hasletleri yapabilmek için ilk önce kişinin gönlünün zengin olması, yani cömert olması gerekir ki Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetleri Allah yolunda gönül hoşluğu ile harcayabilme fedakarlığı gösterebilsin. Özellikle yapılan ibadetlere ve işlenen sevaplara kat kat sevap verilen on bir ayın sultanı Ramazan ayında cömertlik daha da fazla bir anlam kazanmaktadır. Maddi durumumuz ne olursa olsun imkanlar ölçüsünde cömert davranmak Ramazan ayında işleyeceğimiz en önemli ibadetlerden ve ahiret azığımızın en bereketlilerinden olacaktır. Değerli müminler, cömertliğin ve İsar'ın en güzel örneğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek yaşantısında ve güzide sahabilerinde görüyoruz. Bir gün Allah Resulü'nün evinde bir koyun kesilir. Müminlerin annesi Ayşe validemiz koyunun ön kolu hariç etin tamamını komşulara dağıtır. Hazreti Peygamber evine geldiği zaman koyundan ne kaldı diye sorar. Ayşe validemiz ona der ki, koyunun ön kolu hariç hepsi gitti ya Resulallah der. Sevgili eşinin sözlerine karşılık Peygamberimizin verdiği cevap çok anlamlıdır. Demek ki ön kol hariç tamamı sevap olarak bize kaldı buyururlar. Mala ve servete bu açıdan bakan Allah Resulü, bütün hayatı maldan, mülkten ibaret olanları, hayatlarını dünyalık uğruna harcayarak dünyalıklarını tek gaye edinenleri uyarmıştır. Bu çerçevede o, kişinin gerçek malının ölümünden önce hayır yolunda harcayıp önden gönderdikleri olduğunu belirtmiş, hayra sarf etmeyerek ölünceye kadar biriktirip sakladıklarının ise mirasçılarının olduğunu ifade etmiştir. Peygamberimizin Medineli ashabından Sabit bin Kays ve eşi emsalsiz bir cömertlik örneği ve İsar örneği göstermişlerdir. Bir gün Peygamber Efendimiz'e bir adam gelerek, "Ya Resulallah, açlıktan bitap düştüm, halsiz kaldım" der. Resulullah onu doyurmaları için hanımlarına haber gönderir. Fakat onların hane-i saadetlerinde yiyecek hiçbir şey yoktur. Bunun üzerine Resulullah, bu gece şu adamı konuk edip yemek yedirerek Allah'ın merhametine nail olmak isteyen kimse yok mu buyurur. Derhal ensardan bir zat ayağa kalkar ve ben varım ya Resulallah der. Bu zatın adı Sabit bin Kays'tır. Akabinde o adamı alıp evine götürür. Hanımına hitaben der ki, işte bu kişi var ya, bu Allah Resulü'nün konuğudur. Evde ne varsa ona ikram edelim der.
Evin hanımı, vallahi evimizde çocuklarımızın yiyeceğinden başka hiçbir şey yok diyerek karşılık verir. Eşinden bu üzüntü verici cevabı alan sahabi eşine der ki, o halde çocuklar akşam yemek istedikleri vakit onları uyut. Sonra gel kandili söndür, biz bu gece karanlıkta karnımızı doyuruyormuş gibi yapalım ve geceyi aç geçirelim. Kadın kocasının dediklerini yapar. Kendileri ve çocukları aç kalmıştır ama Allah Resulü'nün emaneti olan misafirleri doyurmuştur. Sabah olunca misafirlerini uğurlarlar. Konuk olduğu evden ev sahiplerini ikram ve izzetleriyle memnun olarak ayrılan misafir doğruca Resulullah'ın huzuruna varır. Misafiri karşısında karnı doymuş, memnun olarak gören Allah Resulü, bu gece Allah sizin yaptıklarınızdan hoşnut olmuştur buyurur. Bu çift kendilerinin ve çocuklarının aç kalması pahasına misafirlerine ikramdan kaçmamışlar, kendileri muhtaçken başkasını kendilerine tercih etmişlerdir. Böylece cömertliğin en üst mertebesi olan İsar ahlakının nadide örneklerinden birini sergilemişlerdir. Aziz kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik gereği Allah'tan almış olduğu vahiyleri önce kendi hayatına tatbik eder, daha sonra bunu ümmetine anlatır, ümmeti de aynı şekilde inmiş olan Allah'ın ayetlerini kendi hayatlarına tatbik eder ve onları en güzel şekilde yaşarlardı. İşte bu meyanda, bu anlamda Ali İmran suresi doksan ikinci ayeti kerime nazil olup Allah'ın Resulü bu ayeti ashaba okuduğunda ashab büyük bir yarış içerisine girdiler. Bu yarış hayırda yarışma idi. Bu yarış sevapta yarışma idi. Bu yarış Allah yolunda sevdiğimiz şeyleri infak etme yarışında idi. Zira ayeti kerime şöyle buyuruyordu. Bismillah. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe gerçek iyiliğe erişemezsiniz. Her ne infak ederseniz Allah onu hakkıyla bilir. Ebu Talha sahabeden bir zat idi. Medine'de Mescid-i Saadet'e yakın içinde altı yüz hurma ağacı bulunan bir güzel bahçesi var idi. Ve bu bahçeyi de çok severdi. Ebu Talha hemen Resulullah'a geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, benim servetim içinde en kıymetli ve bana da en sevimli olan işte bu şehrin içindeki sizin de bildiğiniz bahçemdir. Bu andan itibaren Allah rızası için onu Allah'ın Resulüne bırakıyorum. İstediğiniz gibi tasarruf eder, dilediğiniz fakire verebilirsiniz.
Sözlerinin ardından bu güzel kararını derhal tatbik etmek için bahçeye gitti. Bahçeye vardığında Ebu Talha eşini bir hurmalığın gölgeliğinde gölgelendiğini gördü. Hanımı ona gördüğünde, "Ya Ebu Talha, niye dışarıda duruyorsun, İçeri gelsene" diye söyledi. Bunun üzerine Ebu Talha, "Ben içeri giremem, sen de eşyanı toplayıp dışarı çıkıver" dedi. Beklemediği bu cevap üzerine hanımı şaşkınlıkla sordu. "Neden ya Ebu Talha, bu bahçe bizim değil mi?" diye söylediğinde Ebu Talha, "Hayır, artık bu bahçe Medine fukarasınındır" diyerek ayeti kerimenin müjdesini ve yaptığı infakın faziletini sevinç ve neşe içinde anlattı. Hanımı, ikimiz namına mı yoksa şahsın namına mı bağışladın diye sorduğunda ikimiz adına diye cevap veren Ebu Talha bu sefer huzur içerisinde şu sözleri hanımından dinledi. Allah senden razı olsun ya Ebu Talha. Etrafımızdaki fakirleri gördükçe aynı şeyi düşünürdüm de sana söylemeye bir türlü cesaret edemezdim. Allah hayrımızı kabul buyursun. İşte ben de bahçeyi terk edip hemen yanına geliyorum demişlerdir. Aziz kardeşlerim, cömertlik yerli yersiz saçıp savurmak da değildir. Allah'ın kullarına dikkatlice ve nimetin kıymetini bilerek ihsanda bulunmaktır. Nitekim Cenab-ı Hak bu hususta Kur'an-ı Kerim'de ölçüyü koymuştur. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Sadakallahul azim. Elini boynuna bağlayıp cimri kesilme. Büsbütün de elini açıp tutumsuz da olma. Sonra kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker durursun buyurmaktadır. Cömertlik aynı zamanda Allah'ın sıfatlarından biridir. Zira onun bir ismi de kerem ve ihsanı bol, sonsuz cömert manasındaki Kerim'dir. Nitekim hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururlar. Allah Teala cevattır, yani cömert ve ihsan sahibidir. Bu sebeple cömertliği sever, yine o güzel ahlakı sever, kötü ahlaktan da hoşlanmaz buyurmaktadır. Kendisinden bir şey istendiği zaman asla yok demeyen Allah Resulü, cömertliği ve bu vasfa sahip olanların faziletini beyan sadedinde şöyle buyurmuşlardır. Yalnız şu iki kişiye gıpta edilmelidir. Biri Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse, diğeri ise Allah'ın kendisine vermiş olduğu ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse. Bir başka hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cömertlik ile alakalı şöyle buyurmuşlardır. Her sabah yeryüzüne iki melek iner. Biri, Ya Rabbi infak edip iyilik edenlerin malının yerine yenisini ver diye dua ederken, diğeri de Ya Rab cimrilik edenin malını telef et diye dua eder.
Kıymetli kardeşlerim, cömertlik ve İsar konusunda yine en büyük örneğimiz, önderimiz ve rehberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun sahabisidir. İslam ordusu Rum ordusu ile karşılaşacaktı. Bu gazvenin adı ise Tebük gazvesiydi. Ancak o vakitlerde Müslümanlar iktisadi bir darlık içerisinde idiler. Öyle bir darlık ki iki asker bir hurmayı bölüşüyor, hurmayı emip üzerine su içerek idare etmeye çalışıyorlardı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise orduya yardıma teşvik ederek infakta bulunanlara Allahu Teala'nın çok büyük ecirler vereceğini vaat ediyordu. Bu durumdan sonra Hazreti Ömer bu durumu şöyle anlatıyor. Resulullah bize tasaddukta bulunmamızı emretmişti. O günlerde malım da vardı. Kendi kendime Hazreti Ebu Bekir'i hayır konusunda geçebilirsem ancak bugün geçebilirim dedim ve malımın yarısını elime alıp Allah'ın Resulü'nün yanına gittim. Allah'ın Resulü bana ehline ne bıraktın diye sordular. Ben de şu getirdiklerim kadar da onlara bıraktım ey Allah'ın Resulü dediler. O esnada Hazreti Ebu Bekir de malının tamamını almış ve Allah'ın Resulü'nün yanına gelmişti. Allah Resulü kendisine ya Ebu Bekir ailene ne bıraktın diye sorduklarında onlara Allah ve Resulünü bıraktım ey Allah'ın Resulü diye cevap verdiler. Onun bu muhteşem cevabını işitince kendi kendime vallahi onu hiçbir hususta kesinlikle geçemem dedim. Aziz kardeşlerim, Tebük gazvesinin hazırlıkları esnasında Hazreti Osman radıyallahu anh'ın yapmış olduğu fedakarlığı ve göstermiş olduğu ince cömertliği de asla ve asla unutmamalıyız. Bir başka sahabi anlatıyor. Resulullah ashabını Tebük gazvesi hazırlıklarına yardım etmeleri için teşvik ederken ben de yanındaydım. Osman bin Affan ayağa kalktı ve ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda çuluyla ve semeriyle yüz deve benden dedi. Resulullah ordu için bağışta bulunmaya tekrar teşvik ettiler. Hazreti Osman yine ayağa kalkıp ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda çuluyla ve semeriyle iki yüz deve benden dedi. Resulullah tekrar teşvikte bulundular. Hazreti Osman yine ayağa kalktı ve ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda çuluyla ve semeriyle üç yüz deve benden dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi minberden inerken gördüm. Hem inliyor hem de Osman'a bundan sonra yapacağı hiçbir şey zarar vermez, Osman'a bundan sonra yapacağı hiçbir şey zarar vermez buyuruyorlardı.
İşte aziz kardeşlerim, buraya kadar anlatmış olduğumuz ayet ve hadislere baktığımızda yüce dinimiz İslam'ın yardımlaşmaya, dayanışmaya, cömert olmaya ve İsar ahlakına sahip olmaya ne kadar önem verdiğini görüyoruz. Bizler de Allah'ın bize verdiği nimetleri yalnız onun rızasını kazanmak amacıyla onun yolunda harcamanın ve cömertçe infak etmenin peşinde olmalıyız. Çok kötü bir haslet olan cimrilikten ve eli sıkı olmaktan da uzak durmalıyız. Bu vesile ile hepinizin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyor, Ramazan'ın feyzinden ve bereketinden istifade eden kullar olmamızı Yüce Mevla'dan diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, atıfeti ve keremi cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz.